Sevgili dostlar, yirmi dört Nisan iki bin yirmi üç Kripto Günü'ne hoş geldiniz. Hafta sonu beklediğimiz gibi piyasalar yatay gitti ama bugün on altı otuzda piyasaların açılmasıyla fiyat hareketleri tekrar başlayacak. Ben de size piyasalar açılmadan önce son durum nedir ne değildir kısa bir değerlendirme yapmak istedim. Hem de bayramdan bir gün önce, yani Perşembe günü yapmış olduğum analizdeki birkaç verinin son durumlarını bir konuşuruz. O halde Ramazan da bittiğine göre çayınız kahveniz hazırsa hadi başlayalım. Sevgili dostlar, tekrardan CryptoMe'ye hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Analizimize adet olduğu üzere Bitcoin'in teknik analiziyle başlayalım. Ardından canlı piyasa verileriyle devam ederiz. Dostlar, Şubat ayından beri hem videolarda hem Twitter'da hem de sonradan açtığım Telegram grubunda ekranda görmüş olduğunuz bu seviye bantlarını ve trendler yapısını takip ediyorum biliyorsunuz. Bu trendler şurada, yani A B D hükümetinin on bin tane Bitcoin sattığı hafta ihlal edilmiş olsa da bu yapı çalışmaya devam etti. A B D hükümetinin Bitcoin satması da benim o dönemler beklentim olan yüz on bir günlük hareketli ortalama retestinin bir bahanesi olmuş oldu. Hatırlarsanız yüz on bir günlük hareketli ortalama ilk kez yukarı doğru kırıldığında spottan Bitcoin'i almak için, yani giriş yapmak için isterse bir ay sürsün, isterse iki ay sürsün, kaç ay sürerse sürsün teknik olarak yüz on bir günlük hareketli ortalamayı retest beklerim. Sağlıklı bir retest yapıldığını görünce de giriş yaparım demiştim. Uzun bir süre beklemiştik ama bu retest gelince de yirmi bin iki yüz civarından yatırım amaçlı spottan Bitcoin almıştık. Peki bir kısa vadeli analiz videosunda ben bunu neden tekrar hatırlattım? Çünkü elimdeki spottan aldığım Bitcoin için oyun planımın ne olduğundan bahsedip sizi bilgilendirmek istiyorum. İşte spottan aldığım bu Bitcoin'leri fiyat yüz on bir günlük hareketli ortalamanın üzerinde olduğu müddetçe hiç ama hiç ellemem. Bu hareketli ortalamanın üzerinde olduğumuz müddetçe fiyat çıkmış, pump yemiş, dump yemiş umurumda bile değil. Ama bu hareketli ortalamanın altına düşerse de gözünün hiç yaşına bakmam, satış faction. Hatırladınız mı? Ve evet, işte bu hareketli ortalamamız şu anda yirmi dört bin beş yüz civarını gösteriyor. Zaten biliyorsunuz son iki üç haftadır fiyat otuz bir K'ya kadar yürüdüğünde bile yirmi beş yirmi altı K arasına kadar olacak bir geri çekilmede korkulacak, panik olacak bir şey yok. yirmi beş bin yirmi altı bin arasına kadar olacak bir geri çekilme piyasanın doğası gereği gayet normal diyorum. Bununla ilgili de birçok veriyi size gösteriyorum zaten ama işte şu anda da hep bu konuştuklarımızı yaşıyoruz. Değişen bir şey yok. Ama fiyatın yirmi beş K'dan aşağıya düşmesi ise işleri değiştirir. İşte orada sil baştan bir analiz yapacağız. Hazır spot yatırımım hakkında size bilgi vermişken bir de şimdi trade pozisyonumun son durumu hakkında bilgi vereyim. Arkadaşlar biliyorsunuz yirmi dokuz bin iki yüz elli civarından bir short pozisyon almıştım. Daha küçük bir meblağla da yirmi sekiz bin sekiz yüzden bunu long yönlü hedgelemiştim. Fiyat aşağıya giderse long hedge'imi kapatırım. Fiyat yukarı gider ve bu yeşil trendi kırarsa da ana short pozisyonumu kapatır, yoluma hedge long'da devam ederim demiştim.
İşte fiyat yirmi sekiz bin sekiz yüzü kırınca da yirmi sekiz bine kadar bir indi. Sonra yirmi sekiz bin altı yüzlere geri gelince de tam o civarlarda bir yerde hedge pozisyonumu kapattım. Bunu yaparken de bir saatlik E M A Ribbon'a göre hareket ettim. Ana short pozisyonum şu anda oldukça karlı bir şekilde devam ediyor. Fiyat yirmi yedi bin altına sarkarsa da yirmi altı bin beş yüze kadar ufak ufak pozisyondan kar almaya başlayacağım. Hani bunu şöyle düşünün. Uzaya yollanan roketler böyle modüllerini teker teker bırakır gider ya, biraz yükselir, ilk modülden ayrılır, sonra biraz daha yükselir, sonra puf diye bir modül daha bırakır. Ben de yirmi yedi binin altına düşünce modüllerini bırakan bir roket gibi pozu yavaş yavaş küçültüp karımı alacağım. Birazdan piyasa verilerine, likidite seviyelerinde gösterdiğimde de pozisyondan kar almak için neden yirmi yedi bin yirmi altı bin beş yüz aralığını seçtiğimin sebebini de anlayacaksınız. Ama şimdi teknik görünüme şöyle bir bakalım. Dostlar, fiyatta takip ettiğimiz trendler yapısındaki kırmızı renkli ara eksen trendine geldi, yapıştı. Hafta sonu zaten piyasalar kapalı olduğu için bir hareket gelmeyeceğini ve fiyatın üç aşağı beş yukarı burada sabit gideceğini Telegram'dan konuşmuştuk. Bütün hafta sonu boyunca da bu kırmızı trendin üzerine yapıştı, onun üzerinde hoplayıp zıpladı ama sonuçta aynı yerde takıldı. Şimdi bugün piyasalar açılınca düşüş devam ederse gözümüzü dikeceğimiz olduğumuz hedef buradaki görmüş olduğunuz seviye desteği olacaktır. Bu da yirmi altı bin beş yüz yirmi altı bin yedi yüz elli aralığını gösteriyor. Burada bir desteğimiz mevcut. Onu da kırıp altına inerse yirmi beş bin civarlarında önemli bir seviye desteğimiz var ki yüz on bir günlük hareketli ortalamada tam olarak burada. Ayrıca iki yüz haftalık hareketli ortalamada hemen hemen aynı yerde. Ayrıca haftalık E M A Ribbon'da tam olarak yirmi beş bin civarlarına konumlandırılmış durumda. Yani fiyatın aşağı gidişine devam etmesi durumunda kabaca yirmi beş bin seviyesi hayati bir önem teşkil ediyor. yirmi beş binin altına düşmemiz ise apayrı yepyeni bir analiz gerektirecek. Tam tersi durumda, yani fiyatın yukarı yönelmesi durumunda da çok kısa vadeli baktığımız zaman dört saatlik E M A Ribbon'ı görüyoruz. E M A Ribbon nasıl çalışırdı arkadaşlar? Fiyatta bir yükseliş trendi varken trambolin olarak çalışır. Fiyatı zıplata zıplata götürürdü. Fiyatta bir düşüş trendi varken de çekiç olarak çalışır. Fiyat E M A Ribbon'a her gelişinde orada çekici vura vura fiyatı aşağıya ittirirdi. İşte dört saatlik E M A Ribbon'a baktığımızda benim video yaptığım bu anlarda tam olarak E M A Ribbon'a temas ettiğimizi görüyoruz. Fiyatın yukarı doğru dönmesi için ilk önce dört saatlik E M A Ribbon'ı yukarı doğru kırması, ardından da E M A Ribbon'ı kırıp üzerine atınca da bu sefer de karşılaşacağı engel yirmi sekiz bin sekiz yüz yirmi dokuz bin seviye direnci olacaktır. R S I'ye dört saatlik zaman diliminde baktığımız zaman ekranda gördüğünüz gibi bir patern görüyoruz. R S I bir soğumaya giriyor. Bu soğuma sırasında bir trend oluşturuyor. Sarı renkli trendleri daha sonra da yukarı doğru patlatıyor ve sonra da aynı paterni oluşturup böyle böyle devam ediyor.
Şu an içinde bulunduğumuz duruma baktığımızda da yine böyle bir düşüş trendi oluşturduğunu, şu anda da tam olarak bu trende temas ettiğini ve karar noktasında olduğunu görüyoruz. Bu sebeple R S I'deki bu trend yakından takip edilmeli. Bu trendin yukarı mı kırılacağı yoksa aşağı mı sekeceği fiyatın önümüzdeki iki üç gün boyunca ne tarafa gideceği yönünde bize bir sinyal verebilir. Fiyat grafiği üzerinde konuştuğumuz teknik seviyeleri onchain realizasyon hacimlerinden baktığımız zaman da birebir aynı seviyeleri görebiliyoruz. Sizin de gördüğünüz gibi dostlar yirmi dokuz bin aşağı kırılınca yirmi yedi bin beş yüze kadar hızlı düştük. Neden? Çünkü burası bir boşluktu. Şimdi burada yirmi altı bin beş yüz yirmi yedi bin beş yüzde zayıf bir talep bölgesi var. Zaten bu sebeple yirmi altı bin beş yüz yirmi yedi bin beş yüz aralığına ara destekliyorum. Eğer yirmi altı bin beş yüzde aşağı doğru kırılırsa da yirmi dört bin beş yüz yirmi beş bine kadar yine hızlı serbest düşüş hareketleri görebiliriz. Çünkü burada da kocaman bir boşluk var. Evet, şimdi tekniği bırakalım ve hemen canlı piyasa verilerine göz atalım. Bunun için de Maker likidite seviyelerimizden başlayalım. Arkadaşlar fiyat cuma günü dump yerken tam buraya yani yirmi dokuz bin yirmi dokuz bin beş yüz arasına çok yoğun satış likiditesi yerleştirilmişti. Bu likidite konduğu gibi de size Telegram'dan ve Twitter'dan hemen haber vermiştim. Ama piyasalar kapanınca bu likiditeyi geri aldılar. Hafta sonu piyasalar sabit gidiyor zaten biliyorsunuz ama şimdi izlemeye devam edeceğiz. Bugün saat on altı otuzda piyasalar açıldıktan sonra buralara tekrar likidite yerleştirilecek mi veya başka bir yere mi konacak veya konmayacak mı takip edip sizi Telegram'dan ve Twitter'dan bilgilendirmeye devam edeceğim. Ama aşağı tarafta tam olarak yirmi altı bin altı yüz ellide parlak beyaz renkte yoğun alım likiditesi görüyoruz. Belli ki büyük piyasa oyuncuları da balinalar da bizim teknikteki fiyat grafiği üzerinde belirlediğimiz seviyelerle aynı yerleri izliyorlar. Yani yirmi altı bin altı yüz elli yirmi altı bin beş yüz seviyesinin önemini Maker likidite verisinden de görebiliyoruz. Yalnız benim şöyle bir korkum var burada. Hatta akşam Serkan da Telegram'dan yazmış. Vallahi hak verdim ben de kendisine. Demiş ki cümle alem yirmi altı bin beş yüzü bekliyor, oraya likidite yerleştiriyor. Teknikte yirmi altı bin beş yüzü işaretliyor. Şimdi herkes burayı beklediği için bu fiyatı getirmezler diye korkuyorum demiş. Yani düşününce ben de hak verdim kendisine. Cümle alem kısa vadede burayı yani yirmi altı bin beş yüz yirmi altı bin altı yüz elli civarını bekliyor gördüğünüz gibi. Benim de zaten yirmi yedi bin altına sarkınca pozisyonu ufak ufak küçültmeye başlayıp kar alacağım dememin sebeplerinden birisi de buydu. Yani arkadaşlar Maker likiditelerde durumlar kısaca bu şekilde. Bir değişiklik olunca da zaten gün boyu buradayım. Telegram ve Twitter'dan konuşmaya devam edeceğim. Taker likidite akışıyla devam edelim şimdi de ki fiyatı hareket ettiren zaten taker emirlerdir biliyorsunuz. Taker emirler yani market buy sell emirleri piyasa al sat emirleridir. Arkadaşlar burada şunu hatırlatmak istiyorum. Telegram ve Twitter'da da bu verileri paylaştığım zaman bu verilerin nasıl yorumlanacağını soran arkadaşlarımız oluyor.
Bu verilerin ne olduğunu, nasıl yorumlandığını çok basit bir şekilde anlattığım sağ üst köşeye video kartını bıraktığım eğitim videosundan izleyebilirler. Taker likidite akışına baktığımızda hafta sonu boyunca agresif bir şekilde taker alım yapıldığını ama bu taker alımların fiyatın cevap vermediğini, aynı seviyede takıldığını görüyoruz. Taker alımlar agresif bir şekilde yapılmasına rağmen fiyatın aynı seviyede kalmasının sebebi maker likiditedir arkadaşlar. Demek ki taker alımlar maker likiditeyi, yani tahtaya konulan limit emirleri tamamen absorbe edip bitiremiyor ki fiyatı yükseltemiyor. Ancak taker alımların böyle yukarı doğru devam etmesi oldukça bullish bir durum. Çünkü fiyatın yükselişine engel olan maker likiditeleri tamamen absorbe edip bitirdiği anda da fiyatı yukarı doğru pumplatır. Bunu geçen gün Telegram'da şöyle anlatmıştım. Bir adam düşünün, bir duvarı tüm gücüyle ittiriyor, ittiriyor, ittiriyor ama kımıldatamıyor. Ama ittirmeye devam ediyor. Biraz daha ittirip duvarı kırdığı anda da ileriye yayından çıkmış ok gibi fırlar, değil mi? İşte taker likiditelerde de şu anda böyle bir görüntü var. Taker alımlar yukarı doğru fiyatı ittiriyor, ittiriyor ama maker likiditeyi kıramıyor. Eğer bu agresiflik yukarı yönlü devam ederse maker likidite kırıldığı anda da fiyat yayından çıkmış ok gibi yukarı doğru pik atar. Tabi buradaki şart bu yukarı yönlü agresifliğin devam etmesi. Ama şöyle yakından baktığımızda da ne görüyoruz? Son saatlerde bu yukarı doğru agresiflik azalmış. Hatta ufak ufak da aşağıya, yani satışa yönelmiş durumda. Hatta bu taker likidite akışını emir büyüklüğüne göre ayırıp bir de öyle bakalım. Gördüğünüz gibi birçok farklı kesim geçtiğimiz iki gün boyunca alım yönlü davranmış ama fiyatta gördüğünüz gibi yatay gitmeye devam etmiş. Yeşil traderlar, kırmızı traderlar, en küçük kesim olan turuncu traderlar, bu verideki benim fikrimce en önemli kesim olan mor balinalar hepsi taker alım yapmış ama fiyat gördüğünüz gibi yatay gitmeye devam etmiş. Ancak şu anda gördüğünüz gibi güne başlarken bu alımların soğuduğunu, yönünün değişmeye başladığını görüyoruz. Bu konuda da dikkatli olmalısınız. Uyarması, haber vermesi, bilgilendirmesi benden, dikkatli olması sizden. Ayrıca yirmi altı bin altı yüz ellideki alım likiditesi burada da parıl parıl parlıyor. Şimdi de kaldıraçlı pozisyonların lik olacakları seviyelere hızlıca bakalım. Evet dostlar, yirmi altı bin beş yüz ne hikmetse burada da karşımıza çıkıyor. Market Maker eğer long pozisyonları lik etmek isterse gözünü dikecek olduğu yer ilk etapta yirmi altı bin beş yüz gibi görünüyor. Ama yukarıda da fiyat yirmi dokuz bin otuz bine gelirse gördüğünüz gibi lik edilecek çok tatlı short pozisyonlar var. Belki hızlı bir pump, sonra yirmi altı bin beş yüze kadar bir dump, kim bilir. Neyse, şaka bir yana, ilk bir iki tane de onchain veriyle devam edelim şimdi. Hatırlarsanız en son yaptığım videoda oldukça fazla onchain veriye bakmıştık. Şimdi onların birkaç tanesinin güncel hallerine bir bakalım. Son durumlara ne hale gelmiş bir inceleyelim. Bu sefer verilerin nasıl yorumlandığını anlatmayacağım. Direkt sonucu söyleyeceğim arkadaşlar. Çünkü son videoda her metrikten önce ne anlama geldiğini gayet yeterli şekilde anlatmıştım. Ama öncesinde bir başka veriyle devam etmek istiyorum.
Bu hafta sonu madencilerden ciddi ama çok ciddi bir hareket geldi dostlar. Bu metrik bize madencilerin cüzdanlarından çıkan Bitcoin miktarının son bir yıldır gönderdikleri Bitcoin'lere oranını gösteriyor. Şurada gördüğünüz kırmızı çizginin üzerine çıkarlarsa ciddi madenci çıkış hareketi var anlamına geliyor. Bu hafta sonu gelen pik kırmızı çizgiyi geçmeyi bırakın, kırmızı çizgiyi tur bindirmiş resmen. Kırmızı çizginin elini bitirmiş, okey dönmeye başlamış. Bu hafta sonu gelen bu satış iki bin yirmi yılı Aralık ayından bu yana gelen en büyük satış olmuş. Yani iki buçuk yıl sonra görülen en büyük satış olmuş. Aslında satış olmuş demeyelim de son iki buçuk yıl içinde madenciler tarafından gönderilen en büyük transfer olmuş diyelim. Sonuçta bu veri sadece madencilerin Bitcoin gönderdiklerini gösteriyor. Satıp satmadıklarını göstermiyor. Belki de daha satmadılar, satmak için bekliyorlar, kim bilir. İşte bu yüzden bu veriyi biraz daha rafine edelim ve madencilerin gönderdikleri Bitcoin'leri değil de madencilerin borsalara gönderdikleri Bitcoin'lere bakalım. Evet, gördüğünüz gibi madencilerin borsalara gönderdikleri Bitcoin miktarında ufak bir artış olsa da dönem ortalamasından büyük bir sapma var diyemeyiz. Dönem ortalaması civarında yani. Madencilerden gelen bu hareket sanki madencilerin in-house transferi gibi görünüyor. Yani kendi cüzdanları arasında bir transfermiş gibi görünüyor. Şimdi de hemen son videoda baktığımız N V T Golden Cross metriğimizin güncel haline bakalım. Arkadaşlar bakın, fiyat dump yemesine rağmen N V T Golden Cross metriği soğumamış. Hala tepede duruyor. Hatta bakın burada son iki üç günde N V T Golden Cross metriği yukarı bile gitmiş. Fiyat yatay gitmesine rağmen metrik yukarı doğru hareket etmiş. Tıpkı Taker likidite akışında olduğu gibi bu da dump'ın devam edebileceğini bize gösteren ve şu an bearish olan bir onchain metrik. Son olarak arkadaşlar, her ay sonu yaklaşırken yaptığımız gibi bu ay kapanacak olan opsiyonların max pain değerini de bir kontrol edelim. Bu cuma yani yirmi sekiz Nisan günü kapanacak olan kontratların max pain değeri şu an yirmi yedi bini gösteriyor. Bu sebeple yirmi yedi bin seviyesi türev piyasanın opsiyon tarafında önemli bir seviye. Cuma günü yirmi yedi bin altında kapatırsak yirmi yedi bin seviyesi opsiyonlar tarafında önemli bir direnç haline gelecek. Evet dostlar, Bitcoin'de durumlar şimdilik bu şekilde. Umarım kafanızda gidişat hakkında bir tablo oluşmuştur. Benim beklentim, söylemeden geçmeyeyim, yirmi altı bin beş yüze sarkacağı yönünde fiyatın gelir mi gelmez mi bilinmez ama veriler bu şekilde. Değişen durumları da gün içerisinde Twitter'dan ve Telegram'dan konuşmaya devam edeceğiz. Bir sonraki kripto gününde görüşene dek bol kazançlı ama en önemlisi sevdiklerinizle birlikte sağlıklı günler dilerim. Hoşçakalın.